Eso'dan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün mükemmel bir ekiple birlikte yalanların dibine vurmaya geldik. Uzun bir aradan sonra Deceit'le karşınızdayız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Kaç bulduk.
Ne yapıyorsunuz beyler, iyi misiniz?
İyiyim lan,
Hi bro.
İyi sağ ol, sen nasılsın?
şu, İng- şu İngiliz'e sövüyordum.
Arkadaşlar bu video bu video öncesinde bir muhabbet dönmüş aramızda.
Bir şey duydum.
Bir saatten beri kayda giremedik. Bak o kadar söylüyorum size. Bir saatten beri böyle bekliyoruz.
Abi bir şey diyeceğim. Onu bunu geç de.
Heh.
En iyi oyun Deceit'tir diyor Mustafa abi.
Kardeşim onu ben diyorum ya. Sen, sen niye diyorsun ki şimdi yani?
Diyor Mustafa abi dedi zaten.
Ya, ya diyor Mustafa abi dedim yani.
Mustafa abi dedi zaten.
Dinlemiyor ki adam.
Mustafa abi dedi zaten.
Tamam da kardeşim salda ben diyeyim ya.
Abi Deceit'tir be.
Ya sen bir deceit be.
Arkadaşlar hepiniz bir disittirip oynar mısınız?
Deceit'tir.
Ya öyle dedim miydi ayıp olmaz.
Bir tek ben kalacağım. Siz disittirin lan.
Şunu verin bana, konuşmayın.
<laughs> Kim kaptı lan bunu?
Bana verin.
Deceit'tir. Git buradan abi.
Ya
Vermiyorum lan. Deceit'tir Mustafa abi. Vurma ağzına tükürürüm ha.
Mustafa sen niye bu oldun?
ver lan o zaman.
Vermiyorum. İndirin lan şunu.
Ben aldım.
Al al.
Ben buldum. Ya açsanıza be.
Açtım ya.
Ya canım
Abi.
Ya
gitti bak şimdi.
Ya aman.
gene başladık ya.
Hadi beni bir kere vurdunuz düştüm. Ne bok yiyeceğim ben?
Karı kız olmuşsun Mustafa.
Lan açtı kapattı.
Bu tip ne?
Ya sorma.
Açtı.
Benim bu bonus kafayı almış Obi-Wan Kenobi. Kim ulan o?
Yabancı mı oldu?
Ee, ya versene şunu Dilara, ne beni şey yaptırıyorsun?
Ay.
Aa.
Verme verme. Oyala oyala verme oyala.
Ya ne diyorsun be?
Vala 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 vala.
Oh buraya da ovala bir ovala. Oh.
Ya sen harikasın. Abi e, Mehmet'le Dilara bence hastalıklı.
At
Nereden vardı?
Tabii hemen zaten.
yalanı.
Oo karı koca diyorsun abi.
Deceitsinler inananı. Hadi bakayım.
Aa buradan kan gitmiş.
Öyle şimdi abi doğru. Bir dakika bir dakika.
Buradan kan gitmiş.
Şimdi korona bir eş eş hasta olunca öbürüne de bulaştırıyor.
Vermedi.
Evde aynı evdeler yani.
Aynen, aynen, aynen.
Evet bu virüs.
Oyda nereden nereye bağladılar be.
Bu virüs bu arada korona arkadaşlar. Artık bunun ismini korona diyoruz. Korona virüs.
Siz odaları
Korona.
Hanginiz
ayırmadınız mı
Koyuyor ona buna.
koronalı?
eş korona olduğundan?
Arkadaşlar korona için bir duamız vardı.
Arkanızdayım ha.
Onu hatırlayan var mı?
<gasps> Eso.
Ney?
Korona için bir duamız vardı. Efendim Dilara.
Hatırlamıyorum.
Gördüm seni, bir tanesini hüpletmişsin. Hüptürük gibi.
Dilara sen neredesin?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Yanında biri dönüştü, biri dönüştü.
Bir dönüştü. Bir dönüştü.
Dönüştü.
Oy.
Bir dönüştü. Bir dönüştü lan.
Burada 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 vur vur vur.
Elimde fotoğraf makinesi var.
Lan vur vur.
Gelirse ağzına şip şakarım onun.
İndi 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 aşağı, indi aşağı.
Seni var ya keserim.
Gördünüz mü? Kimdi? Kimdi?
Kimdi? Kim o?
Bana geliyor. Bana geliyor.
Fuse buldum.
Hı. Hayır. Ay, çabuk git.
Lan kim o?
Yavaş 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 yavaş.
Ya öldüm mü? Beni kurtarmayın zaten.
Arkadaşlar fuse'un birini takıyorum. Diğerini de takın gari.
Taktım. Ben taktım.
Taktın mı?
Kanamam var. Ölüyorum.
Lan kayboldu.
Ölüyorum.
Nerede? Nerede?
Lan bu, burada önümde dedim ki dur denip insana dönüşsün diye bekledim, kayboldu şerefsiz.
Oğlum kim o ya?
Ama
Ölersem çıkacağım değil mi oyunda?
Abi çıktı çıktı tamam çıktı.
Hayır hayır çıkmıyorsun, bekliyorsun.
Çıktı çıktı hadi.
Konuşmadan bekliyorsun.
Evet.
ama göremedim.
Ha tamam.
Hani
Elendin diyor.
Nasıl eğlendin diyor.
seni yemiş o zaman.
Evet beni
Abi ben izleyici takacağım birine ya.
Yok yeme değil. Ha sessiz kalacaksın. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Evet Dilara öl öldüysen sessiz kalıyorsun.
biliyoruz canım, o kadar da değil.
Aa Mustafa abi görmedin mi ya? Önünde şey oldu, düştü yaratık.
Abi düştü de göremedim. Aa şey var.
Tarayıcı, tarayıcı, tarayıcı.
Buna vermeyelim ya.
Abi bence de buna vermeyelim ya.
Buna verme abi.
Aynen buna vermeyin abi.
Abi şu gel Mustafa abi, kim kaparsa ya.
İki kişi eğilin abi.
Gel çök.
Mustafa abi sen alsana Mustafa abi.
Aa ben aldım. Vallahi aldım.
Aldın Eso.
Vallahi aldım.
Adamı tarat kanki be.
Taratıyorum dur.
Lan.
Kaçıyor kaçıyor şerefsiz.
Lan niye kaçıyor bu?
Ya.
Kaçıyor oğlum o o o bak bak kaçtı.
Abi.
Tarat kanka.
Bence o değil ya. O değil ya.
Tarat tarat tarat.
Abi yaratık yaratık. Abi yaratık. Ciddi söylüyorum yaratık yaratık.
O dal dal.
Yaratık ciddi söylüyorum.
Dal abi dal.
Ya.
Dal
Abi süper. Birini aldık.
Ben vermedim abi de.
dal abi dal.
Mustafa abi sen niye bu kadar e, üzüldün adamın ölmesine?
Mustafa abi hakikaten ne alaka ya?
Ya Eso'ya zerre güvenmediğim için olabilir mi acaba?
Abi abi ciddi söylüyorum yaratıktı. Bak çok doğru bir hamle yaptık. Bak çok ciddi söylüyorum ya.
Ya gerçekten inandım şu an he. Yani.
Abi yani ben tamam abi göreceksin zaten yani. Çok doğru bir karar verdin. Emin ol.
Yani kardeşim.
Kalp gözü açıktır.
Nerede la füzü takacak yer lazım bana.
Neredeler lan?
Burada ışık var. Biri yardım edebilir mi?
Burada niye geçemiyorum ben bu pencerelerden?
Teşekkürler yardım etmediğiniz için.
Kanka füze takıyorum ya.
Işık ne ya?
Kardeşim yaratığa da fuse takarsın tamam. Aldım aldım gerek kalmadı.
Tamam kardeşim. Aldın mı? Aha! Vallahi
Lan kim o?
Dönüştü.
dönüştü biri.
Lan!
Dönüştü.
Biri dönüştü.
Lan!
Mustafa burada. Mustafa burada.
Lan! Lan ne oluyor?
Bakıyoruz.
Abi Mustafa abi.
Abi şurada vursana.
Lan ben Eso'nun yanındayım.
Lan ne oluyor?
Abi burada biz Mustafa abiyle buradayız.
Lan takıldım.
Kaldır kaldır kaldır.
Eso, Eso kim bu?
İnsana dönüşsün, dur insana dönüşsün.
Abi Mert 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 Mert.
Aa!
Abi ben değilim, ben değilim.
Mert Mert.
Ben değilim.
Panzehiri olan biri beni kurtarabilir mi?
Kaldır kalk abi kalk abi kalk abi kalk abi.
Lan harika.
Panzehiri olan biri beni kurtarabilir mi?
Abi Mustafa abiyi kullandım Mert, şey Mehmet.
Ben
Ben değilim, ben değilim.
Ya
tekrar canlanıyorum
Tamam
panzehirin biri de
ya.
tamam Mustafa abi Mustafa Mert Mert son Mert
bendeydi ya.
Ben değilim, ben değilim.
Mustafa abi. Ne sen değilsin son sen kaldın.
Ben değilim, ben değilim.
Abi fuse bulmamız lazım.
Hadi hadi Mustafa abi çabuk.
Abi ben değilim, ben değilim.
Ya Allah'ım ya.
Ya kes be. Şunu bir alayım mı? Şunu bir alayım mı?
Fuse'u bulun. Çabuk fuse'u bulun. Çabuk.
Ananı ananı.
Anama laf yok.
Abi fuse yok. Nerede fuse ya?
Abi arkanda beni indirdi.
Nerede?
Eso kaçma lan.
Lan bana sıkıyor. Lan.
Kaçmayın lan. Siz Mehmet'i indirirsiniz ha.
Abi abi. Abi niye?
Siz Mehmet'i indirirsiniz ha. Ha?
Lan sık.
Sıçtık abi.
Kaçma lan.
Abi buldum buldum fuse'u buldum.
Abi.
Mustafa abi öldün mü?
Ben ben canlandım.
Lan oğlum nereye kaç?
Yok yok.
Ha tamam buldum buldum fuse'u buldum abi gel gel.
Oğlum bu sefer yedim sizi.
Taktım ben.
Çok güzel hadi abi.
Oğlum bu sefer yedim sizi.
Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Hiçbir şeyim yok.
Bu sefer yedim sizi.
Çık çık çık. Mustafa abi çıktım ben.
Neredesin lan?
Açıyorum.
Ben çıktım abi.
Tamam.
Bul hemen Mert'i bul hemen Mert abi.
Buradan gelecek.
Nerede? Nerede? Mert nerede?
Ve dört kurşunum var abi.
Ben bende var abi bende var. Neredesin abi? Gelsene yanıma.
Lan ben seni göremiyorum ki.
Ben de seni göremiyorum. Sıkıntı orada. Mermi buldum. Gel abi burada mermi var.
Buradan gelecek ya. Ama girmiştir o.
Abi. Ya Mustafa abi neredesin?
Aha. Senin ağzını kırarım.
Ananı satayım.
Ağzını kırarım senin.
Vurma lan.
Lan bunlar nerede ya?
Ananı.
Güzel vurdum ha.
Abi mutfak tarafında beni öldürdü. Ama canlanacağım.
Geliyorum abi, geliyorum.
E şuna bir oy versene kardeşim ya.
Geliyorum, kaldıracağım seni. Kaldıracağım seni, geliyorum.
Al kaldırma.
<laughs> Lan kim oy verdi? Aa şerefsizler.
Mustafa abi öyle bir tufaya geldim ki anlatamam sana.
Harbiden ya, inanamam.
Ben dedim mi?
Ay çok
Hayır ben size dedim Eso'ya zerre güvenmiyorum diye.
Abi ama seni
Ben niye Tufa'ya geleyim oğlum?
Yalnız
Siz Tufa'ya gelin.
seni se, abi seni kaldırınca bana inanmadın mı? Doğruyu söyle. Seni kaldırınca bana inandın.
Kardeşim sana inandım da yani
E, ne bize laf atıyorsun lan o zaman?
Çok iyiydi ya.
Tu asıl tufaya sen gelmişsin
adamı boşuna gönderdik ya.
Çok çok güzel oyun oldu ya.
kalkınca.
Mustafa abinin Tonga'ya düşeceğini hiç düşünmezdim.
<laughs>
Ay çok iyiydi.
Hayır. Kuşkulandım. Adamı arkasından indirdim, haberi yok.
Hayır. Bak şimdi. Eso diyor ki bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor diyor.
İndirildim orada bir düştü.
Mert sıkıyor ama hep yere sıkıyor mermileri. Allah Allah diyorum, oyunun bug'ı herhalde. Sesimi çıkar. Sesimi çıkarmayayım dedim ya. Sen...
Yani sesinizi çıkartmadınız, teşekkür ederim.
Abi bak bak baksana Mert abi, ölmelerine rağmen benim yaratık olduğumu hala anlamamışlar belli bir süre.
Çünkü gerekiyordu. Evet.
Abi vallahi bir ama şey yapmadı ki, dönüşmedi ki kanki seninki.
Bir de şey de almadım. Dönüşmedim.
Mert dönüştü hep.
Bak dönüşmedim, kan da almadım.
O, o zaten bana oynadı. O zaten bana oynadı.
Dönüş aynen.
Güven kazandı.
Dönüşmedim, kan da almadım. Bir de Mustafa abi de kaldırdım düşünce yere. İyice güven sahibi.
Güven, güven sağladı o yüzden aynen.
Pezevenk nasıl nasıl bir oyun oynadın lan sen?
<chuckles>
Demek mi?
Pezevenk tabi.
<laughs> Kardeşim ya. Neyse abi, yeni bir yer, yeni umutlar. Bakalım yalancılar kim çıkacak?
Aynen aynen.
Hadi bakalım.
Sensin lan işte, yalancının kralı sensin lan.
Ya oğlum tamam ama geçen elde kaldı o artık, tamam.
Haydi bakalım.
<laughs> Olsun kardeşim.
Wiki wiki.
Senin profesyonel yalancı olduğunu de gerçeği değiştirmez.
Kardeşim otuz bir seviyeyim, evet profesyonelim biraz bu oyunda ama biz ne profesyoneller de gördük yani.
Hayda.
Şimdi kimse burada şey yapmasın.
Ee, arkadaşlar Dilara hastalıklı.
E hep de bana
Eyvah.
Kaç se
oynamaz mı? Hep de bana.
Kaç seviyesin Eso?
Tabii tabii.
otuz bir kankiş.
Anlıyorum kardeşim.
Mustafa abi var ya.
Eyvah.
Çok uğurlu bir rakam bu.
Wiki wiki dedi. Hastalıklılara wiki wiki diyor.
Ya onu Mehmet Ali yapmıştı değil mi? <laughs> Bir keresinde hatırlayın. Kanka benim karakter demişti.
Aa evet evet, Meh- Mehmet Ali mi yapmıştı?
Aynen Mehmet Ali yapmıştı.
Mehmet Ali yapmıştı aynen, Mehmet Ali yapmıştı.
<laughs>
O değil de Mert beni yiyişin var ya. Yemin ediyorum orada direğe takıldım. Bu map'te o direği oraya çizen adamı harbiden
Evet ya, gördüm.
Vallahi güzel takıldın ama kanka.
Kocama nasıl üzüldüm.
Abi mermi bulabilen var mı? Ben bir tane bile mermi bulamadım.
Ben buldum.
Mermi çok kötü ya.
ben buldum.
Bitmiş mermi.
Ben bayağı da buldum yani.
Mermi şeyleri
Demek ki demek ki hepsini Mehmet almış.
Vallahi kanki ben özellikle mermi topluyorum yoksa kıtlık
var.
Al hadi al.
Alacağım mı Dilara, ben alayım mı?
giriyor biliyor musun?
Alamıyor. Al al sen al, ben almayacağım.
Thank you.
Bu sefer sanki bir tık
Abi kan gitmiş burada.
Mustafa abi şey yapmış gibime geliyor ama çok ses.
Acaba sen mi içtin ki?
Aa, sadece not sadece not olarak.
Ya ya ben birinin peşindeyim.
Oha oha Dilara.
Sanki yüzüne bir kan gelmiş gibi.
Sadece not olarak söylüyorum. Dilara ile Mustafa buradaydı. Kan kesesi alınmış, bir şey dememişler. Not olarak söylüyorum.
Sen, sen söyleyene kadar buradan kan kesesi olduğunu görmedim.
Ben görmedim.
Mod seni seviyorum diyor.
Ben ben şu kapının orada gördüm ama kan görmedim.
Tamam, okey. Fuse burada. Mert aldı.
Fuse'un diğerini de ben buldum.
Temiz.
Takın abi.
Sakın abi.
Oha ya. Kaç metre diyor.
Şimdi arkamdan biri öcü olacak gelecek.
Tamam, Mert taktı.
Hmm.
Soktum.
Sokalım.
Biri takmıyor abi.
Ben taktım abi.
Ben de taktım abi.
Hala daha takılmadı yalnız.
Hala daha takılmıyor. Şunu tak.
<laughs> Ulan Dilara ya. Dilara Dilara.
Hayır ben değilim.
Ciddi misin?
Ya ya.
İki saattir takip. Aynen hareket şu eso bak.
Ne oldu lan?
Geldi arkadan, tamam mı?
Evet.
Sağa baktı, sola baktı.
Hayır hayır orada ben Fuse'u
Arkaya baktı.
Eyvah.
Ya.
gördüm ama kapının arkasındaymış.
Ya.
Açıldı bu arada kapı.
Bak şimdi oraya gidiyorum.
Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Bir tane Fuse gördüm. Yansıma duvarın arkasına görünüyor. Sizde yok mu?
Ne gördün?
Fuse müdür, Fuse mudur? Ne artıksa işte.
Uze.
Dilara Dilara. Abi.
Yok yok ben değilim. Gerçekten değilim. O parlayan bir şey gördüydüm.
Ha, tamam.
Aga nerede lan kapı?
Onu almaya gideyim dedim.
Nerede diyor?
Ay kayboldum.
Yukarı yukarı gel gel Dilara yukarı Dilara yukarı.
Ya gittim ben ya. Ben ölüyorum.
Dilara yukarı diyorum, gelsene.
Kan
Oha mermi yerim doldu
Neden yolu
topluyor be arkadan. Ne ölecek?
lan, alamıyorum daha fazla.
bulamadım?
Hayır ne ölecek? Kan topluyor be arkadan.
Kim?
Öldüm ayağına. Şimdi gelecek.
Aha Eso.
Abi yok, buradaydı.
Eso.
Buradan geliyordu.
Allah öldük.
Sonra gitti, nereye gitti? Öldün mü?
Aa. Çöktü.
Abi Dilara gitti. Dilara gitti.
Oyun çöktü. <laughs>
Aa ben de hiçbir şey alamıyorum şu anda.
Yo ben alıyorum.
Bakıyorum.
Sen burada dondun. Gözüküyor ben.
Ha yok tamam bu, bu tamam tamam dur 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 doğru.
Bug olmuştur ya.
Bug oldu kanki. Orası başka bir yermiş.
Bu da, bu da, bu da iyi ayakmış ha. Öldüm ayağına.
Ben buldum. Gel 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 buldum.
Allah Allah.
Gel abi gel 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 gel.
Ne diyor Mustafa abi?
Gel tarayıcı buldum.
Ben geliyorum.
Neredesin?
Abi bir şey diyeceğim, ben sizi niye görmüyorum ya?
Mehmet burada sabit. Sen burada sabit dikiliyorsun, ben de öyle gözüküyor.
Abi gelin abi gelin abi.
Abi ben geziyorum.
Ya oğlum bulamıyoruz ki seni. Mert neredesin?
Oğlum bir şey değil.
Al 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 al.
Heh.
Gel gel abi. Eso burada.
Burada abi herkes.
Şey yok. Ötekiler nerede?
Mehmet yok. Mehmet nerede?
Mehmet, Mehmet şurada sabit. Bak Mehmet şurada sabit dikiliyor.
Abi bak şu anda bak.
Ben görmüyorum.
Hayır bak ben şu anda yeri buldum.
Bak.
Geziyorum. Mermi almaya çalışıyorum. Almıyor.
Eso bir dakika. Bir dakika. E, abi bir dakika.
Şa
Abi tara abi artık birini.
Yanımda Eso var. Eso'yu tarayacağım.
Kaldırıcıyı aktif et diyorum, etmiyor.
Abi bir şey olmuyor şu an. Bir bug mı girdi oyuna? Hiçbir şey yapamıyoruz.
Abi bir dakika. Ya abi dönüşecek ya.
Olmuyor ki.
Üf.
Beni oyundan attı.
Abi dönüşecek.
Ben koyabiliyorum her şeyi ama.
Abi dönüştü dönüştü.
Dönüştü.
Oo!
Dönüştü.
Dönüştü.
Oo!
Dönüştü.
Düştü biri. Düştü biri. Düşürdüm birini. Tamam, biri dönüştü. Nereye gitti o?
Nerede?
Aha şu şu. Kesin eso. Kesin eso ya.
Abi ya
Abi.
Abi kimmiş lan?
gözünü seveyim Mustafa abi.
Konuşma.
Sese gel, sen oradan geçtim geldim ben de.
Ya bırak lan siz.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ben ne kapı açabiliyorum ne bir bir şey yapıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ben şu anda.
Sen ben de bağlısın ya Mehmet. Sabit duruyorsun.
Abi ölüyoruz.
Tamam, biri Dilara'ydı, biri eso.
Ya ben değilim Mustafa abi. Oradan sen geçtin ben de geldim indirdim dedim birini.
Ha benim.
Mustafa abi bu kadar yakından yani mantığını mantığını biliyoruz abicim oyunun.
Hislerime güveniyorum ben.
Bir dakika bir dakika. Ben taracıyı şey yapmadım abi.
Beni mi tarattır abi beni? Tarattır çabuk.
Tarattırıyorum abi.
Tamam abi.
Abi masum. Eso.
Abi ben değilim, bak bak ciddi söylüyorum ben değilim abi. Mustafa abi oradan dedi ki
Eso bak bak düzgün söyle oğlum bak.
Gözünden çekti silahı.
birini indirdim dedi.
Oğlum bak gözünde gözünde bak bir şeyler seziyorum senin.
Abi Mustafa abi ya. Vallahi Mustafa abi.
Abi bence de Mustafa abi. Mustafa abi aynen.
Abi ya gene tufaya geldik ya.
Mustafa abi abi.
Ama gerçekten yanımda kimse yok ki benim. Benim yanımda kimse yok ki.
<chuckles>
Ben kiminle oynayayım? Diğeri de Dilara'ydı değil mi?
Al oyundan attı yine.
Hayır, ben değilim.
Gerçekten değil miydin kız?
Değildim, ben değilim diyorsam değilimdir abi. Ben yalan söylemem.
Sen niye o zaman katil gibi davranıyorsun? Bana bakıyorsun, sağına soluna bakıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Çok eğlenceli.
Hayır. Orada fuse vardı. Duvarın arkasına yansıyor. Ben de o taraftan gidiliyor mu diyor. Oralara bakıyorum.
Ya
Abi çok komik ya, yemin ediyorum var ya.
Abi çok büyük şans ama iki eldir Eso ile bana geliyor.
Hakikaten iki eldir Mert'le bize gelmesi. Abi
Yani
komik mi lan, ne gülüyorsunuz?
<laughs>
Ne
komik
Ben bakta kaldım.
gülüyorsun?
ya vallahi komik.
yalnız bütün şimdi her şey, bütün oklar benim üzerimde abi. Bu çok kötü oldu ya.
Abi bir daha bana gelirse zaten ben alt F dört yeter yani.
<chuckles>
Yeter. Geçen yalan olan kayıtta da hep bendim.
<laughs>
Ara- aralıksız yani <laughs> anladın mı? Yani.
Onu da ben yayınladım kanalımda, aşağıdaki linkten çek.
Evet, evet aşağıdaki linkten de hemen. Şuradaki, hayır şuradaki karttan bak. Şuraya bir yere kart koyuyorum yukarı sağa sola. Oradan Mustafa abinin.
Tamam.
Tamam.
Hadi lan yine primini yaptın Mustafa abi, iyisin ha.
<laughs> Beleş.
Hadi senin yazlığı aldık abi, hadi bak.
Ulan
<laughs>
Beleş birim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anahtar teslim.
Dükkan masrafları çıktı, hadi bakalım.
Evet.
Bura nere? Yine mi aynı yer ya?
Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi.
Tamam,
Ya, ya.
Ağzına tüküreyim bu.
Mert'le Mert'le Eso'yu indirmeyi talep ediyorum.
Ne lan bu adamın sesi?
E yok daha neler abi.
Abi bu sefer hakikaten ben değilim, yeter. Bak gerçek söylüyorum. Bana
Konuşma.
Yerse, inanırsa tabi.
yeter abi. Yo bana yeter, gerçek diyorum, bu sefer yeter. Samimi söylüyorum.
Hakikaten hakikaten.
Tabi her gerçek diyorum diyene de inanıyoruz burada biz.
Siz bilirsiniz.
Kardeşim yine mermi bulamıyorsanız haber verin ya, vereyim size.
Yok bu sefer buldum valla, bayağı mermi buldum.
Mustafa buradan çıktı. Kan varsa var.
<laughs> Kan,
Konuşma ya.
Tamam.
kan varsa.
Kan varsa değildir. Kan yoksa Mustafa abidir.
Ya bu sefer Mustafa abinin olma ihtimali yani yüksek.
Evet.
Yüksek ya. Aa burada kan gitmiş.
Neden?
Buradan kim çıktı? Buradan kim çıktı?
Gel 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 şuradaki.
Nerede? Nerede?
Gel gel bak şuradaki yabancı adam çıktı.
Gel gel diyorsunuz, nerede taraf?
Abi eso.
Yabancı adam.
Eso abi.
Mehmet ne sallıyorsunuz oğlum, manyak mısınız ya?
Nerede ya?
Va- Vallahi kardeşim sallamasyon
Ben gördüm
Lan ne
mallamasyon.
gördüm.
vallahısı mallahısı.
Yani buradan biri çıktı.
Oğlum ben buradan
Oğlum
Yabancı yabancı.
gidiyordum konuş. Ya abi yürüyün gidin ya, başlayacağım
bak gerçekten Eso'yu
Yabancı çekti.
şimdi ha.
bak gerçekten Eso'yu savunmuyorum ama Eso ile birlikteydik.
Oha ya, Allah razı olsun Mert. Allah razı olsun kardeşim.
Bir şey yani şey
Nerede bu yabancı?
Allah razı olsun da yani orada çıkan çıktı.
yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum ama
Mert sen
Yani kapıdan çıkar çıkmaz Eso'yu gördüm yani.
hakikaten Eso'nun Eso'nun tam arkasındaydım ben. Tam arkasındaydım abi.
kardeşim sen nerede, sen nereden bu adam ya bir
Mustafa abi de beni takip ediyor.
Yok öyle bir şey.
konuşturun ya, bir konuşturun ya, bir, bir şey söylüyoruz burada be.
Söyle lan.
İşte bu adam, işte bu adam.
Söylemiyorum lan.
Bu nasıl adam lan?
Bu adam hastalıklı.
Kim?
Adam mı lan bu?
Gerçekten.
Aa fuse var.
Lan Jaffa Jesse diyor sarışın kadın nasıl adam?
Vallahi şu füzleri hemen takın.
Ama sonuçta adam.
Şu füzleri hemen takın.
Peşimde dolanmayın, ağzınızı kırarım. Bak iğneyi aldı eline, almadı. Ha tamam.
Ya oğlum ne sıkıyorsun sen ya?
Eso.
Oğlum bunlar iyicene paranoya oldu ha.
Vallahi bo bozuşuruz ha. Vallahi bozuşuruz.
Kardeşim neyi bozuşuyoruz? Al bak fuse burada, fuse almadan gidiyorsun.
Heh.
Bu adamı öldüreyim mi?
Al, ben fuse taktım.
Hayret.
O da ben taktım.
Ha taktın mı?
Ha ya.
Tamam ben de gidiyorum şu an.
Kanka öbürüne öbürüne çabuk hadi.
Bu adam beni
Abi.
Kavga etmeyin ya.
çok işkillendirdi. Buradan biri gitmiş almış bir şeyler.
Mert oraya sen mi takacaksın? Ben diğerine gidiyorum abi o zaman.
Yukarı çıkmam gerekiyor ama.
Abi hemen karşında ne yukarısı?
Yukarı nasıl çıkacağız?
Hemen karşında fuse yeri. Ya gelse. Abi, takmadı, ben takıyorum.
Aa, pardon pardon.
Hah taktı.
Taktım lan tak. Yukarı takacak. Aa, takmayacak.
Hadi yine çok iyi oynuyorsunuz lan, hadi bakalım, dur bakalım hadi.
Oğlum hakikaten bak.
Orası kapalı.
Hadi bak.
Açılacak.
Aa, geri kaldı.
Taktım son fuse'u.
Aldım. Ben de takıyorum.
Ha, tamam tamam gitme.
Burada zaten direkt kapı. Dönüştü biri.
Aha aha aha.
Aa dönüştü.
Dönüştü.
Bak.
Aşağı geçti geçti. Aşağıdan geçti.
Geliyor geliyor.
Dilara benim yanımda.
La bana sıkıyorsunuz.
Aha aha aha.
Sık sık sık.
Kadın karı
Abi Mustafa abi. Mustafa abi Mustafa abi.
Lan Dilara benim yanımda.
karı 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 karı.
Dilara benim yanımda.
Bir dakika, karıydı.
Hayır. Saçı bağlı olan kim vardı?
Sarı saçlı karıydı gördüm abi.
Saçı bağlı olan kim vardı?
Abi saçı gördüm. Karı karı.
İşte dedim ya ben yabancı diye kimse beni dinlemez ki.
Karı yabancı o zaman bak. Sarı saçlı karı.
E tamam indirelim abi o zaman.
Ben de nasıl bir tabir kullanıyorsam.
Bu arada ağzıma sıçtınız ya.
Sarı saçlı.
Sarı saçlı karı ne ya? Kadın işte.
Sarı saçlı, mavi gözlü.
Nerede?
Yani kadına sıkacağız diye.
Nerede? <laughs> Saklanıyor.
Abi o o o ciddi söylüyorum bak. Gördüm abi,
Tarayıcı burada.
Abi buldum buldum.
dönüşürken gördüm.
Verin bunu bana. Verin bunu bana.
Dönüşürken gördüm.
Evet ilk ben buldum kardeşim ya. Neyse al tamam al.
Kardeşim odaya önce ben girdim ya.
Al al tamam al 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 tamam al. Oğlum açsanıza.
Abi o kadını indireceğiz bu arada. O kadını indireceğiz.
Al abi. Al abi.
Nerede o?
Hayır bunu biz bulmadık mı ya Dilara?
Hayır.
Kime, kime tarattın oğlum?
Biz bulduk ama
Tarat hadi.
Kadın yok abi, kaçıyor.
hemen
Kaçıyor yok. Nerede?
O adam yok.
Ya Mustafa abi sen niye Dilara'ya sığınıp duruyorsun sürekli?
Ne alakası var? Biz oradan girdiğimiz için diyorum. Lan aldın şeyi nereye kaçıyorsun ya?
Abi adamı arıyorum.
Oğlum aldın şeyi.
Abi adam saklanıyor.
adam
Yaratık oldu zaten belli Mehmet.
Oğlum gördüm diyorum. Gördüm.
Başkasını tarat.
Gerçekten gördüm.
ben de
Gerçekten gördüm.
Kimi taratayım abi?
gördüm.
Ya iste- kimi
Kimi taratayım?
Abi tarat birini çabuk.
istiyorsan onu tarat abi.
Beni taratacak bak. Ya gerçekten.
Abi yaratık dönüştüğünde masum. Yaratık dönüştüğünde Mert'le eso yanımdaydı.
Aynen. Oğlum bak kadın diyorum. O kadın kesinlikle yaratık.
Abi bu- saklanıyor Mert,
Dedim ben de
Bak ikimiz dolaşalım mı?
bulamıyoruz ki. Saklanıyor.
kadın diye.
İkimiz dolaşalım mı? Gelsene Mehmet. Aa Mehmet arkanda öldün anasını satayım.
Ya ananı avradını ama ağzına tükürem senin ya.
Abi dolaşalım dedim işte ama ben.
Panzehiriniz varsa beni bir kaldırın ya.
Vur burada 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 vur vur. Gitti yine gitti.
Aa ben sana dedim ya.
Yine gitti.
Ya beni bir kaldırsanıza ya. Kurban olam ya.
Panzehir yok ki bende.
Abi ikincisi kim?
Yok ki kanka, panzehirimiz yok ki. Şu panzehir mi? Alalım şunu.
beş saniye.
Hayır diğeri kim?
Lan kim çaldı?
Tamam onu ara da. İkincisi kim?
Allah'ım ya.
İkincisi kim?
Panzehir değil o.
Bilmem kim. Neredesin?
Ben
Ben birisinden şüpheleniyorum ama bakalım.
ben de birisinden şüpheleniyorum da.
Gelecek yiyecek bizi ya. Of.
Ba- bayağı bir iyi
Mert sen misin lan?
Yok gerçekten değilim.
saklandı yalnız.
Kanka. Dönüştü galiba yine.
Hani
Ya bir füze bulamadık be.
Ama dönüş.
Abi o aldı kesin fuse'u yaratık.
Buldum buldum Fuse'u. Aa burada. Kadın burada.
Hani?
Nerede?
Burada.
Bu Dilara.
Kan içiyor. Gerçekten kan içiyor. Gel gel abi
Hayır canım, ben
Maşallah.
vur onu, bak bana sıkıyor, bak bana sıkıyor, bak bana sıkıyor.
içmiyorum.
Al abi onu, al abi onu. Abi alsana. Kanı gitsin.
Ben de yardıma geliyorum.
Abi
Nerede?
Kurşunum bitti oğlum.
neredesiniz ya? Benim beş beş mermim var abi. beş mermi.
Görürsem sıkacağım. Ama göremiyorum.
Abi hadi gelin.
Açılıyor abi, hadi yürüyün.
Burada burada burada.
Abi sık ona, sık sık sık. Gerçek diyorum, sık ona ya.
Vurma oğlum yeter.
Ne diyor? <gasps>
Abi gönder onu. Gerçek.
Oh gitti gitti.
Tamam gitti o.
Süper abi.
Yabancı ama ben ikincisine
Abi.
bir tahminim var, o da Dilara arkadaşlar.
Hayır
Abi şunu ben alabilirim.
Yani
ben değilim Mustafa abi, gördün.
Abi yok pardon, onu almıyoruz.
bana da öyle geliyor ama Mert al abi al.
Gördüm de yani o diğer kadın dönüştüğünde sen yanındaydın.
Yok. Onu al.
Tamam okey.
Düşen kimdi? Bir dakika, bir dakika. Mehmet bir dakika. Mehmet düştü. Ee, Mustafa abi masum dedim. Mustafa abi gel, sana veriyoruz abi panzehiri. Şeyi antidotu.
Ay zehri verme abi. Ay zehri.
Abi Mustafa abi masum. Mehmet tarattı.
Abi nerede zehri?
Mehmet tarattı. Bak Mehmet tarattı. Ee, Mustafa abiyi. Masum dedi ve Mehmet
Ha.
Masum dedi. Mehmet öldü.
öldü. Mehmet öldü.
Tamam.
Mustafa abi masum.
Tamam. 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 O zaman Dilara abi.
Abi bence Dilara. Tek
Hayır ben değilim.
Arkadaşlar
ben vuruyorum abi.
Ben değilim, cidden değilim ya.
Ya, güvenmiyorum. Güvenmiyorum.
Mustafa abi yanındaydım, sensin o. Sen benim hasta olmadığımı biliyordun.
ben kusura bakma da
Bence çıktık abi. Çıktık abi, çıktık. Bu
Hep aynı şey yapıyorsunuz. Hep beni öldürüyorsunuz ve haksız çıkıyorsunuz. Yine haksız çıkacaksınız. Eğer beni canlandırmazsanız.
Oha çok şey söyledi.
yani
Dilara ama öldün.
Göreceksiniz.
<laughs>
yani yapacak bir şey yok çok da.
E, öldün. Eso var ya, sensin sen.
Lan lan eso ya, gene eso ya, arkamdan lukur lukur kan içti.
Ya. Ya Mustafa abi Tonga'ya düşersen
Allah.
Ananı satayım.
böyle.
Pardon benim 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 benim. Ben yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum. Dur.
Aa, çok iyiydi ya.
Abi ben ışık tutuyorum.
Bizi yemez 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 rahat ol.
Yiyemem abi tabii. Kaçın ya hadi alın gidin. Yemem hiçbir şey.
Yemez yemez. Hadi kaçtık.
Selamünaleyküm. Dur bir fotoğraf çekilseydik.
Hadi eyvallah.
Dilara hakkını helal ediyor musun?
Dilara hakkını helal ediyor musun?
Etmiyorum.
<laughs> Etmiyorum.
Çünkü bu kaçıncı oldu? Etmeyeceğim işte.
Ya arkadaş Dilara. Yapacak bir şey yok.
Efendim.
Yine çok güzel oynadım. Seni çok güzel gönderdim.
Sağ olasın.
Yani ama
Ama ben eso diye şüpheleniyordum evet.
Helal olsun.
çok kendini savunmuyorsun.
<laughs> Hayır.
Şöyle hırslı bir şekilde savunsan inanacağım belki de, yok yani.
Ben mi?
Abi inanılmaz bir video oldu hakikaten.
Mustafa abi yanındaydım.
Burada olabilirsin
Neyse arkadaşlar
Kız da
de senin katil
şimdi
yanındaymış ne
olabilme ihtimalini değiştirmez.
şey yapmaya gerek yok. Yani kırılmaya.
Ya bir ağız tadıyla deceit oynattırmadınız bana
Dur dur.
Ya
ya.
Abi durun bir dakika.
bir deceit.
Dur dur bir saniye.
Seni bilemedik lan.
Abi kırılmaya üzülmeye gerek yok. Deceit'in mantığı bu. Birileri maalesef kanıyor.
Aa, deceit böyle abi. Aynen.
Birileri çok şey yapıyor. Hani baskın oluyor. Böyle dengesiz bir
Kandırıyor.
Ortası yok.
oyun yani.
Ha, onun suçu yok.
Aynen öyle. O yüzden de herkes eğlenmeye baksın. Bence güzel oldu. Yani benim açımdan güzel oldu. Şimdi bir de benim videom artı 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 çok güzel oldu.
Ben hiç zevk almadım ya. Sahtekar Eso, sürekli kandırıyorsun beni.
<laughs> Yalnız
Hep ben öldüm.
Hep faydalanıyorsun benden.
güzeldi. Güzeldi. Arkadaşlar e, ekibe çok teşekkür ederim. Mustafa abi, Mert, Mehmet, Dilara, hakikaten çok sağ olun geldiğiniz için. E, çok güzel bir video oldu. E, Mert'in, Mustafa abinin ve Dilara, Dilara'nın da kanallarına abone olmayı, videolara like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.